Herkese selam, Esportimes ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Gündüz ve bugün yanımda The Chosen Few'dan sevgili Undertaker var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, nasıl gidiyor hayat?
İyi, sağ ol kardeşim, nasıl gitsin? Hayat mücadeleyle gidiyor.
Anladım valla. Benim için durumlar benzer. Bugün yine bir farklılık olarak sosyal medya yerine bizim hazırladığımız sorulara cevap vermeye çalışacaksın. Ama önden seni tanımayanlar için Undertaker kimdir?
Kimdir? Undertaker. Undertaker nickini alırken bütün hayatını CS'ye adamış bir kişidir.
Hı hı.
Öyle söyleyebilirim.
Ya sadece CSGO diyorsun, başka bir şey yok.
Benim hayatım CSGO. Yani CSGO, 1.6, 1.3, beta ne dersen bütün versiyonları Half-Life'la başladı serüven.
Oo, o kadar eskisin.
Tabii, tabii. Aynen öyle. Zamanında yani ilk turnuvaları biz gördük bu ülkede, öyle söyleyebilirim.
Vay. Peki nereden merak saldın abi işe?
İşin aslı kardeşim sayesinde diyebilirim. Çünkü o bana bir yerde bilgisayarlar var, çocuklar oyun oynuyor abi falan dedi böyle. Ben de o sıra o orta ikiye falan gidiyordum işte.
Hı hı.
İyi bir gideyim bakayım falan derken Duke Nukem'la başladık. Duke Nukem bizim dönemin <chuckles> iki boyutlu güzel oyunlarından biriydi. Onunla başladık. Sonra strateji oyunları da oynadım işin aslında. StarCraft'tır, Red Alert'tır. Ama beni en çok etkileyen Half-Life. Ondan sonra tabii ki CS.
Ondan sonra da yavaş yavaş e-spor maceran başladı galiba.
Yani iyi oldum, kendimi geliştirdim. Sonra kafe turnuvaları, işte belli kafelere gittik. Oralarda bireysel olarak giriyorduk tabii. O zaman takım makım falan muhabbeti yoktu çok. Giriyorduk orada bir beşli oluşturuyorduk. Hop turnuvaya giriyorduk falan. Beni de gördüler falan. Görünce işte bir takım yapalım. İlk klan tagımız Soft'tu hatta, öyle diyebilirim.
Hı.
<chuckles> Değişik bir şeydi. O da yani dediğim gibi kafede arkadaşlarla bir araya gelerek oluşturduğumuz bir takımdı. İlk kafe birinciliğimizi aldık. Ondan sonra tabii daha büyük kafeler vardı. İşte Kızılay'da, bizim Ankara'dayım ben.
Hı.
Ankara'da işte Kızılay'da Batı Sineması'nın üstünde eskiler bilir. Bir TimeNet internet kafe vardı. Dönemin en sükse internet kafelerinden biri. Çünkü 200-300 tane bilgisayarı vardı. Sayısı çok fazlaydı. Sonra orada turnuva oldu. Oraya girdik. Orada başarı gösterdim. İnsanlar beni görünce işte klan değişmeye başladık. İşte klan dedim. Klan diyoruz çünkü o dönemde.
Aha.
JA oldu. Jagged Alliance. Ondan sonra YT vardı. Yıkım Team takımları.
<laughs> Güzel isimlermiş ya.
Aynen, aynen, değişik değişik güzeldi. O zaman tagları güzeldi. Ondan sonra tabii o sırada Heaton falan oynuyordu. Ben onu izliyordum falan.
Oo.
Çok hoşuma giderdi. Eski NIP oyuncusu. Şimdi NIP'nin sahibi kendisi.
Hı hı.
Sınırım yoktu, öyle söyleyebilirim. Çünkü FPS'te Quake olsun, Half-Life olsun, işte CS olsun. Yani FPS deyince bütün oyunları oynamayı çok severdim zaten. En son dedik ki YT ve Jagged Alliance iki takım, dedik ki birleştirelim gücümüzü. Hani güzel bir takım oluşturalım. Vendetta'yı oluşturduk, öyle söyleyeyim. Benim ilk sağlam takımım Vendetta diyebilirim. Çünkü ilk zaten Türkiye birinciliğimi onunla aldık. İlk önce bir turnuvada ikinci olduk. Sonra birinci olduk. İşte Kore'de ülkemizi temsil ettik.
Oo.
Aynen. Sonra oradan geldik. Oradan geldikten sonra da çok büyük bir başarı elde edemedik. Gruptan çıkamadık. Benim de tabii askerlik dönemim yaklaşıyordu falan filan. Bayağı bir süre geçti tabii o zaman zarfında bahsettiğim süreler bayağı hızlı geçiyor. Böyle anlatınca kolay geçiyor ama <chuckles> yaşarken ya aynen.
Evet aynen. Yaşarken yavaş yavaş.
Yaşarken yavaş yavaş geçiyor. Sonrasında ben çalışmam gerekiyordu. Sağ olsun o dönemde bir internet kafe sahibi vardı. O da dedi ki gel Ben senin sigorta başlangıcını yapayım falan. Çünkü hani amacım sigorta başlangıcıydı.
Hı hı.
Askerden önce bir sigortamız olsun falan diyorduk. Neyse öyle kafede çalışıyor pozisyonda gözüktüm. Sonra o sırada bana orada oranın oyuncuları dediler ki işte bak biz burada bir şey yapmaya çalışıyoruz. Hani gel bize katıl falan filan. Baktım takım güzel, iyi. Dedim hani ben çalışıyorum ama kafe sahibi de tamam dedi, sıkıntı yok. Sen onlarla da şey yap, ben senin sigortanı yatırmaya devam edeceğim falan.
Vay be.
Hoppa! Team Quash ortaya geldi ondan sonra. Team Quash'la da işte bayağı birincilikler aldık tabii onda da. Türkiye çapında zaten bayağı çok aldık ama en önemli birinciliğimiz işte World Cyber Games'ti gene. Onunla da San Francisco'ya gittik. Orada da ülkemizi temsil ettik. Oranın macerası uzun. Hani soracağın sorular varsa benim hikaye uzar. Öyle söyleyeyim sana.
Val Yok abi güzel gidiyor bu arada. Ben Los Angeles'ta merak ettim. Los Angeles değil mi? San Francisco muydu? San Francisco.
San Francisco.
San Francisco'yu da merak ettim. Ne oldu abi orada ya? Vallahi iyi gidiyor çünkü.
San Francisco'da ne oldu? Türkiye'den çıktıktan sonra San Francisco'ya zaten o dönemde bir ay falan gibi bir süre öncesinde gidiyorduk. Şu anki işte Malta gibi düşün. ESL Malta oluyor ya, takımlar işte 2-3 hafta öncesinden gidiyor. Orada hani kendine bootcamp hazırlığı falan, kendi çapında çalışmalar falan yapıyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Bizimki de o şekildeydi. Orada da öyle bootcamp alanları vardı. Alanı vardı daha doğrusu. O dönemin valisi de zaten Arnold'tu. Arnold Schwarzenegger. Zaten Türkiye'ye vize vermiyorlardı. Biliyorsun şu anda da zaten vize sorunları var.
Şu evet, var tabii ki.
Benim vizeyi alabilmemin tek nedeni oradan gelen davetiye oldu. Hatta başka oyunlarda da gidenler oluyordu birinciliklerden sonra. O oyunlarda gidenlerden birkaçı 10 yıllık falan vize almış o davetiyeden dolayı. Benim de yani o dönemde 6 aylık vize süresi çıkmıştı ki o dönemden kastım İkiz Kulelere o zaman uçak girmişti.
Vay.
Hani hiç heh, tam dönemiydi yani öyle söyleyeyim sana.
Oo çok sıkıntılı dönemler.
Kimseye vize falan çıkmıyordu ama işte çıktı, bir sorun yaşamadık. Allah'ın izniyle gittik. Orada işte bootcamp'te MIBR, şu anki MIBR yani. Onlarla practice attık. İşte Singapur takımıyla practice atıyorduk. Gene keza birkaç takım daha vardı. Fransız bir takım vardı. Onlarla da practice atıyorduk. Tabii biz o dönemde şimdiki internetmiş falan hikaye yani öyle bir şey yok. Şu an nasıl söyleyeyim size 90-60 en baba Türkiye'de 40 pingi alanlar da var. Bizim o dönemde 220-250. O da Avrupa'nın en yakın şehrindeydi yani.
Hı hı.
Yani biz yurt dışındakilerle öyle prak atalım. Yani bir antrenman yapalım. Kesinlikle mümkün değildi o dönemde böyle şeyler. Biz de gittik tabii. Şimdi grup maçları başladı. Grup maçlarında bizim ilk rakibimiz M19 oldu. Yani bir önceki yılın şampiyonu oluyor. Dünya şampiyonu bu arada kendisi.
Of.
Bir önceki yılın Rus takımı M19. Biz bunları çok rahat yendik, öyle zorlanmadık yani öyle söyleyeyim.
Vay çok iyi.
He, sonra bir itirazda bulundular. Makinelerimizi kontrol edildi. Ben de o dönem tabii şöyle söyleyeyim. Ben kod falan yazmam. Hani bilmem de yani işin aslı.
Hı hı.
CFG bile kullanmıyordum. Default ayarlar neyse oturdum bilgisayara. Sensitivity'mi ayarladım. Crosshair'ım large'tı. Çözünürlüğüm 640-480. Başka hiçbir ayar yapmam. Oturur oynardım. Benim oyun şeyim bu. Hani ayarı da bilmem zaten öyle söyleyeyim. Şimdi geldiler işte burada komut var. Ne? Xinterp. Xinterp ne? Ben bilmiyorum dedim. Hani Xinterp'in ne olduğunu bilmiyorum.
Hı hı.
Ki gerçekten de çok büyük etki sağlayan bir, özellikle bu online'da aslında Exit dediğimiz komut daha çok faydalı. Hani adamı milisaniye önce görme gibi bir şey düşün. Yani öyle dedim. Öyle biliyorum. Yanlış da olsa kusuruma bakmasın kimse. Her neyse bundan dolayı bizim takıma sarı kart gösterdiler ama biz tabii yendik. Çünkü zaten farklı yendik. Sonra şimdiki Evil Genius, EG yani Team EG. O takım geldi karşımıza. Biz bunları da yendik. Aradan 20 saat.
Bayağı süpürüyorsunuz.
Tabii zaten yendik, gruptan çıkacağız. Bunu yendiğimiz için gruptan çıkacağız.
Hı hı.
Neyse biz gittik otelimize. Herkes aynı otelde zaten orada. Otele gittik. Aradan hani 20 saate yakın bir süre geçti. 20 saat sonra hakem var Kim diye.
Hı hı.
Joseph Kim hatta şu an çok iyi hatırlıyorum onu.
Sıkıntılı bir şey oldu galiba.
Maç tabii itirazda bulunmuş EG takımı.
Hı hı.
İşte neymiş? Bizim o zamanki koçumuz bize yer söylemiş. Nasıl yer söylemiş? Şöyle izah edeyim. Basket sahasını bilirsin. Basket sahasının ortasında oturuyoruz biz. Böyle full monitöre yapışmışız. Yani nasıl diyeyim? Mesela XANTARES şöyle oynuyor. Örnek veriyorum. Ben de öyle oynuyorum yani.
Evet evet.
O pozisyonda bir oyun oynuyoruz. Tribünde oturuyor koç. Zaten alana alınmıyor. Öyle söyleyeyim.
Aha.
Alana alınmayan bir koç tribünden basketbol sahasını düşünüyorsun şu anda. Yani şu anki o yapılan organizasyonlar gibi düşün. Oradan bize yer söylemiş.
Anladım, büyük.
Yani şuradan geliyorlar buraya gidin. Buradan geliyorlar buraya gidin. Ya bu mümkün mü? Değil tabii ki. Her zamanki gibi ya ben böyle düşünüyorum, bilmiyorum. Ülke kayırma diyebiliriz. Çünkü tamamen boştan sebeplerden ki zaten o dönemin EG'nin kendine ait forumları da olsun bu konuda çok eleştiri aldı. Neden? Sebebini de söyleyeyim. Biz o maçı yendik. Dedik ki tamam çıkalım ikinci maça da. Ya biz çıkmayacaktık da bize birazcık fazla baskı oldu. Hani çıkın, çıkmayacaksanız eleyecekler falan. Elerlerse elesinler. Onların rezilliği, biz o moddayız zaten ama o zaman işte Samsung'un Türkiye temsilcisi olsun, takım menajerimiz olsun. Hani koçumuz değil bu Türkiye takımının menajeri. Çünkü Türkiye temsilen gidiyoruz o dönemde biz.
Hı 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 hı.
Yani bir kulüp olarak düşünmeyin. Geldiler işte çıkın siz yendiniz bir daha yenersiniz falan. Dedik ki hani bakın bu iyi değil. Hani yani o değil bu değil, anlatabiliyor muyum? Ya da bu hayatınızda bir kere önünüze gelen bir şans ya yenersiniz falan.
Aynen.
Adamların itirazının sebebini öğrendik. Bir o, ikincisi de daha önce online'da hiçbir Prag deneyimi olmayan yabancı bir takımla işte antrenmanı odur budur yani bir hani şeyi yok, hani bu takım yok yani hani ortalıkta.
Evet.
Nasıl bizi yener? Yenemez yani. Adamların düşüncesi bu. Okey mi? Okey, çıktık maça. İşte yendiğimiz maçı 13-11 gibi bir skorla kaybettik.
Çok çok üzücü ya bu arada. Yani
Ya çoğu insanın şöyle, çoğu oyuncunun şu dönemde de öyle. Mesela örnek veriyorum, birisi gidiyor gruptan çıkacak. Son anda maçı diyorlar ki yok tekrar oynayacaksınız. Haksız yere. Düşün yani şu anda ESL Major'a gidiyorsun. Tekrar oynayacaksın. Oynayalım tamam diyor. Sonra kaybediyor. Belki buradan giden bir insanın bütün hayatıyla oynuyor. İşin aslı bu.
evet evet.
Yani gerçek olan bu yani. Çünkü ben böyle düşünüyorum. Benim resmen hayatımda oynandı yani. <laughs> Biraz öyle oldu benimki. Çünkü dönüşte direkt son turnuvama girdim. Girdikten sonra da Akon 5'tı. O da İstanbul'da düzenlendi. Orada da birinci olduk. Bizimkiler, ben çünkü askere gitmeme 2 gün var. Takımdakiler dedi ki bu turnuvaya girelim. Sen git askere.
Sonra.
<laughs> Ha, aynen.
<laughs>
Yani Tamam dedim. Gittik turnuvaya girdik. Birinci olduk. Orada da Çin'i kazandık. Bizimkiler Çin'e gitti. Ben askere gittim. Yani üçüncü turnuvam da buydu.
Vay abi, çok iyi ya. Ya bu arada ben bu kısmı özellikle şeyden uzattım. Hani hikayeni dinlerken böyle belki hani Counter Strike tarafında e-spor almak isteyenlere bir ilham penceresi oluşturabilirsin abi. Çünkü kaç kere yurt dışına gitmişsin. Türkiye şampiyonlukların var. Yani güzel şeyler bunlar yani.
Var.
Vallahi tebrikler. Ben en uzak olduğum alan Counter Strike e-sporda muhtemelen. O yüzden çok bilmiyordum. Tanımış oldum. Çok da etkilendim vallahi. Tekrar şahsen tebrik edeyim.
Sağ ol kardeşim. Eyvallah, teşekkür ederim. Ama dediğim gibi gönül isterdi ki, çünkü Amerika beni çok üzen kısımdı. Yani resmen çoğu insanın belki hayali. Hani oraya gidip bir şeyler yapabilmek. Ya S-Tier turnuvası, yani nasıl diyeyim sana, son seviye turnuva zaten o dönemi. Şu an ESL Major gibi düşün. Öyle bir turnuvaya gitmişiz biz.
Hı hı.
Yani orada gruptan çıkmışız ve o gruptan çıktıktan sonraki rakibimiz bizim practice room'da sürekli yendiğimiz Singapur olacak. Hani adamlar sürekli bize birkaç harita attı ve o haritalarda biz adamları yendik. Şimdi sonra ne oldu? EG <laughs> gruptan çıktı, Singapur'a yenildi. <laughs>
Oo, gerçekten.
Yani çok komik. Ha, beni teselli eden ne oldu? Şu ufak bir teselli o da bana. Battlefield oyununu bilir misin?
Aha, biliyorum, o kadar da değil yani.
O dönemde Battlefield ben bilmiyordum.
<laughs> Aha,
Şöyle düşün. Battlefield ilk defa çıkıyor dünyada ve orada bunu nasıl diyeyim sana sunuyorlar. Yani sunumu. Battlefield'in sunumu gibi düşün. Nvidia geldi bizim practice yaptığımız arenaya Nvidia geldi.
anladım.
Dedi ki böyle böyle bir turnuva düzenleyeceğiz bir oyun üzerinde. Bu turnuvada birinci olanlara, ikinci olanlara, üçüncü olanlara ödül vereceğiz. Server'a girenler bu oyunda, oyunlarınız yüklü şu an shuttle'larınızda. O zaman shuttle kiralıyoruz. Şu anki kasa minik kasalar öyle söyleyeyim.
Hı hı.
O kasaları kiralıyoruz. Alanda practice'imizi yapabiliyoruz. Tamam, ben hemen daldım server'a tabii. Bunu duydum çünkü hani ben zaten FPS oyunu çok seviyorum ya. Neyse daldım server'a. Pataküte pataküte başladı, başladı dediler ondan sonra. Tamam başladık Battlefield. Ben almışım elime Kar 98'miş o zaman işte.
Hı hı.
Ben sonradan öğreniyorum. Ya oyunla ilgili hiçbir bilgim yok. Öyle düşün. Aldım Kar 98'i. Gelene vuruyorum, gidene vuruyorum. En rakibime şöyle söyleyeyim sana. 46 fark mı ne attım?
Uf.
Ha, birinci oldum. Bizden bir arkadaş da üçüncü oldu, bizim takımdaki arkadaşlardan biri de. Ben birinci oldum, o üçüncü oldu. Resmen domine ettik alanı zaten.
Hı hı.
Yani şimdiki 4090 kartı düşün. Öyle söyleyeyim. Yeni çıkan çünkü o şu anda. İki tane on, biz, ya bana iki tane Nvidia çantası verdiler. Çantanın içi dolu.
Uf.
Ben diyorum ki çantayı ne yapacağım diye düşünüyorum. Çantayı görünce ödül çanta mı ya falan yaptım.
<laughs>
Meğerse içinde iki tane 4090 ekran kartı, işte Superlight iki tane mouse, işlemci. Yani dolu çantanın içi. Donanım dolu.
Oo, ne güzel.
Bildiğin kasa dizersin yani. <laughs> Öyle bir şeydi.
<laughs>
Ha, tek tesellim oldu da boş bir teselli bakarsan. Yani kaçırdığımız büyük balık bizim için daha büyük sorun. Çünkü biz inan uykusuz çalışıyorduk kendi dönemimizde. Haftalarca öyle evde online'da çalışalım diye bir şey yoktu. Kafede sabahlıyorduk biz. Bir şeyleri başarabilmek adına. Çünkü tamamen dışarı kapalı biriyiz. Kimsenin ne yaptığını bilmiyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapmak zorundayız. İşte şu anki işte CSGO'da şu an yapılan retake'leri biz o dönemde kendimiz üretiyorduk. Yani retake'in R'si bilinmiyordu.
Hı hı.
Biz yaptığımız hareketin retake olduğunu bile ben şu anda öğreniyorum. Yani bu dönemlerde öğreniyorum. Meğerse biz bunları zaten yapıyormuşuz. Yani çünkü misal bir haritada bir side'ı bırakıyorduk, tutmuyorduk.
Ya aynen.
Diyorduk ki girerlerse de sonradan biz bu şekilde alacağız burayı.
Hı hı.
Bunu yapıyorduk yani, öyle düşün. Ve şok oluyordu takımlar. Ha, güzel günlerdi. Çok güzel arkadaşlıklarımız oldu ki ben şu an o dönemdeki tüm arkadaşlarımla hala görüşüyorum. Yani bütün takım arkadaşlarımla. Şimdi ne var? Baktığımda gördüğüm CSGO'da
Onu soracaktım ben zaten. Ya güncel olarak baktığın zaman Türkiye'deki durumuna, globaldeki durumuna nasıl yorumluyorsun oyunun durumunu? Gidişat nasıl? Gelecekte ne olabilir?
global olarak baktığımda oyunun durumu çok iyi. Global anlamda çok iyi. Ama TR anlamında baktığımda yatırım kısmı olsun, düzenlenen organizasyonlar olsun çok düşük. Ve oyuncular, yani mesela şöyle söyleyeyim. 1-5 oyuncu burada sadece belli bir amaç için bir araya gelmemeli. Burada 1-5 oyuncu dediğimiz ve bir şeyleri başarmak isteyen oyunculardan bahsediyorsak şayet önce arkadaş olmayı bilmeli. Takım olmak demek yani öyle sadece işte adam vurduk gittik değil. Bir şeyleri paylaşabilmek, yanındaki arkadaşının gerekiyorsa derdini dinleyebilmek. Yani bunu online'da olunca bir şeylerden yani bir şeyler uzak olmamalı. Benim demek, çünkü şu an gördüğüm arena bana böyle geliyor.
Hı hı.
Yani aynı takımdalar ama hepsi birbirine yabancı gibi gelen takımlar görüyorum ben. Bu çok üzücü.
Hı hı.
Bizim dönemimiz böyle değildi. Biz tamamen birbirimizin dertlerine ortak olurduk. Dertlerini dinlerdik. Biri düşüyorsa diğeri onu ayağa kaldırmayı bilirdi. Bu oyun içinde de öyleydi zaten. Çünkü zaten özelimizde böyleydi. Yani kendi iç hayatımızda böyle olan bir şeyi biz oyun içinde zaten yaşatmayı biliyorduk. Buradaki eksiklik de bu. Yani şöyle söyleyeyim. Örnek veriyorum. Diyor ki bir takım kuruluyor. Ne yapacağız?
Hı hı.
İşte en iyisi olalım, en iyisi olalım. Ya en iyisi olalım deyince en iyisi olamaz. Bu bir.
Tabii ki.
Şimdi baktığında ne gibi bir örnek göze almalıyız? En basit örneğini söyleyeyim. CSGO alemini domine etmiş 3 sezon üst üste diyebilirim. Çünkü Grand Slam'i de almış bir takımdan bahsedeyim. Astralis. Neyi görüyoruz Astralis'e baktığımızda? O dönemki Astralis'ten bahsediyorum tabii ki. İşte dupreeh olsun, Device'ın olduğu kadrodan bahsediyorum. Ne görüyoruz o kadroda? Adamlar her şeyi birlikte yapıyordu. Gidiyorlardı birlikte Point Blank oynuyorlardı. Gidiyorlardı birlikte sinemaya gidiyorlardı. Halı sahaya birlikte gidiyorlardı. Birlikte yatıyorlar, birlikte kalkıyorlar. Yani adamlar birlikte yiyorlar, birlikte içiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Her şeyini birlikte yaşıyordu bunlar.
Ya şey gibi diyebilir miyiz aslında? Bir işten öteydi yani. Dostluk kuruluyorlar aralarında.
Tabii, aynen, aynen.
O ruhla.
Çünkü önce yanındakine güvenmeyi bilmelisin. Yani ben bu adama güveniyorum diyebilmelisin. Yani arkanı dönmemelisin. Ya bizim dönemimiz de oydu. Ben bir sayıda tutup bir alana bakıyorsam biliyordum ki yanımdaki arkadaşım soluma zaten bakıyor. Benim oraya bakmama hiç gerek yok. Yani sonuna kadar ben bu noktada ona güveniyordum.
Hı hı.
Şimdi buradaki eksik gördüğüm noktalar bunlar. Yani ya önemli olan başarıya aç olabilmek. O hırsı ben şöyle söyleyeyim. Hani bunu şey için söylemiyorum. Çünkü her zaman her yerde bunu söyleyebilirim. Zamanında XANTARES'in Big'deyken orada kaldığı dönemde yayınlar açardı. Açtığı yayınlardan birinde çok güzel Bir ifadeler bulunmuştu. Onu diyordu hani öyle oturduğunuz yerden başarılı olunmuyor. Ben hiçbir şey yapmıyormuşum ki dedi. Bunu niye göre söyledi? Oraya gidip de gördü, disipline, çalışmaya, hani oradaki programa göre söyledi bunu. Ki zaten candaki heves ve hırs hep var. Hep üst seviyede. Yani kaybettiğinde onun kadar sinirli, kazandığında onun kadar o kazancı üst noktaya kadar yaşayan çok oyuncu örneği veremeyiz. Ben görmüyorum işin aslı. Yani ben o çocuğa baktığımda bunları görüyorum. Helal olsun diyorum yani. Gerçekten tebrik ediyorum onu. Yani kim örnek? İşte size en büyük örnek aslında orada. Benim mi diyorsunuz? Hayır, ben zamanının örneğiydim işin aslı.
Hı
Ben zamanında evet bir örnektim. Benim dönemimde beni gösterirlerdi. Çünkü ben de açtım. Çünkü ben de hırslıydım. Çünkü ben de hep başarı istiyordum. Benim de amacım bir başarı, bir iyi bir noktada kendimi, ülkemi temsil edeyim. Bu noktada kendime bunu meslek edineyim. Ama benimki maalesef olmadı. Ha, oldurabilenlere helal olsun diyebileceğim bu.
hı. Anladım. Ya şimdi tabii bir de geçmişten ziyade bir de geleceğe bakmak lazım biraz. Şu anda Chosen Few'dasın takım olarak. Koç pozisyonundasın.
Evet.
Oradaki beklentin ne takımdan veya işte bundan sonraki maceralarınızda diye sorayım.
Evet. Şimdi zaten kurucumuz, bünyesinde altında çalıştığım takımın kurucusu Onur. Çok güzel bir yatırım yapmış. Öncelikle zaten ona tekrar buradan teşekkür ediyorum. Neden? Çünkü bu alana yapılan yatırımlar çok az TR'de.
Evet.
Bu göz önünde. Sayılı takımlar var zaten. Bir destek veriyor, takımına inanıyor. Ben de zaten bu takıma inandığımı bildiğim için gelen teklifi değerlendirip kabul ettim. İçeride çok güzel bir çalışma var. Ciddi anlamda sistemli bir çalışma var. Belli program üzerinden gidiyoruz. Bunlara uymaya çalışıyoruz. Tabii ki bir takım sürekli kazanacak diye bir kural da yok. Yeri gelecek kaybedeceksin ama kaybettiğin noktada ondan bir ders çıkarıp önündeki maçlarda ne yapacağını bilebilmek önemli olan bu bence.
Hı hı.
Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz şu anda. Aslında zaten kemikte 3 oyuncumuz hiç değişmedi ama dışarıdan 2 oyuncumuz var. Lee ve Fras yeni geldi. Çok olmadı. Ben de yeni geldim bu bünyeye. Şimdi bizim burada hedefimiz ne? Hedefimiz belli. Challenger'a çıkabilmek.
Hı hı.
Önce Advance, yapabiliyorsak Challenger. Kendimizi orada görmek. İlk hedefimiz bu.
Peki bir de şeyi çok merak ediyorum. Hani bu kadar e-sporun içinde büyüyen, gelişen bir insanmışsın. Ben dediğim gibi yeni öğrendim. Şu günümüzde yine bu alana meraklı gençler için aileler büyük bir onlar adına bir sıkıntı noktası olabiliyor bazen. Çünkü ne yaptığını bilmiyor veya buradan nasıl bir kariyer olabileceğini bilmiyor. Onlara ne tavsiye etmek istersin?
Şöyle söyleyeyim. Baktığın zaman ben de bir babayım. Benim de 2 tane çocuğum var.
Hı hı.
Ben ne yapıyorum? Bırakın çocuklar kendi kaderlerini kendileri belirlesinler. Siz ona iyi olmayı öğretin. İyi insan olmayı öğretin önce. Sonrasında insanlara nasıl davranması gerektiğini öğretin. Okulmuş, notlarmış. Bunlar sonraki planlar. Benim düşünce tarzım bu şekilde. Ben bu şekilde ilerliyorum.
Hı hı.
Ben ne yaptım mesela? Önce dedim ki bir dil bir insandır dedim ben. Çocuğum dünyaya geldiğinde bunu söyledim. Ne yapmam lazım? Dedim ki ona bir dil kazandırayım. Benim kızım 4 yaşında İngilizce konuşmaya başladı.
Hı hı.
Benim kızım şimdi 13 yaşında.
Maşallah.
C1 seviyesinde İngilizce konuşuyor. C1 seviyesinde İngilizce yazıyor.
Maşallah.
Oğlum da keza onunla aynı şekilde. Ne yaptım? Kızıma dedim ki mesela örnek veriyorum. Kızım sen ne yapma? Neye yeteneğin var? Canın neyi yapmak istiyor dedim. Oğlum zaten ben görüyorum, takip ediyorum. Resim yeteneği çok yüksek. Örnek veriyorum. Ama dedim ki kızım bak böyle böyle istersen spor var. Ben bununla ilgileniyorum zaten bu alanda. Denemek istersen dene.
Tamam baba deneyeyim dedi. Denedi. Beğenmedi. Tabii kızım, saygı duyarım. Ben niye zorlamıyorum mesela örneğin? Bir insan zorlanmamalı çünkü içinden geldiği işi yapmalı.
Hı hı. Evet, aynen.
Kesinlikle bu. Yani ama oğlum da aynı şey mi? Hayır. Oğlum bana dakika başı diyor ki baba ne zaman bilgisayarı boşaltacağım? Bana ne zaman şans vereceksin? Ben ne zaman oynamaya başlayacağım? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani bir insanın zaten içinde varsa siz onu tutamıyorsunuz. O size geliyor zaten, bir şeyler söylüyor. Ailelere de tavsiyem, bırakın çocuğunuz içinden ne geliyorsa, hangi yöne yönelmek istiyorsa yönelsin. Dünyaya bir kere geliyorlar, bir kere de gidiyorlar. Yani hiçbir şey sınırlamanın hiçbir faydası yok. Bırakın yaşamak istediği gibi yaşasın insanlar. Ne siz kendinizi bir kafesin içinde tutun, ne çocuğunuzu bir kafesin içinde tutun. Benim görüşüm bu. Ha, başka görüşlere saygım sonsuz.
Vallahi bence güzel tavsiyeler oldu. Bir de hani artık yavaş yavaş bitirelim. Yarım saate yaklaşmışız. The Chosen Few taraftarlarına, genel olarak e-spor severlere vermek istediğin, söylemek istediğin son mesaj var mı?
Şöyle söyleyeyim o zaman. The Chosen Few taraftarlarına söyleyeceğim. Kendi alanımda, branşımda takımın tamamen arkasında olacağım. Çok güçlü bir takım göreceğinize emin olabilirsiniz. Önümüzdeki maçlarda, önümüzdeki sezonlarda çok farklı noktalara geleceğiz inşallah. Desteğinizi eksik etmeyin. Söyleyeceğim budur.
Vallahi ben de başarılar diliyorum. Umarım güzel yerlere gelirsiniz. Ben sizi tutuyorum bundan sonra. Yani etkilendim çünkü.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Bir sonraki röportajda görüşürüz diyelim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın efendim.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.